Arkadaşlar bugün yine bir emoji videosuyla beraberiz. Bu arada daha demin de zaten bu videomu çektim, görmediyseniz ona da like atabilirsiniz. Şimdi e, bir arkadaşımız daha e, emoji istemiş. Hemen bakalım. Yine şu emojiyi isteyen arkadaşımız yine bir emoji istemiş. Bakalım ne istemiş. Hemen şuraya çizeceğim. Aslında orası küçük şeyler için daha iyi olur. Şuraya çizeceğim. Şöyle, şöyle yapalım da ayakta dursun. Durmuyor. Neyse. Şimdi ben hemen taslağını çizip geliyorum arkadaşlar. Taslağımızı çizdik. Bence çok tatlı. Bu arada attığınız tüm emojiler cidden çok şekerler. Şimdi e, buraya boyuyoruz. Evet arkadaşlar boyadım. Şimdi e, benim şeyimde allıkları vardı bu güzelin. Hemen allıklarını da çizeyim. Ve şuralarında. Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Cidden bunu da çok sevdim. Hemen şimdi kanalın ismini yazayım. Kalemi alayım. Artık bu kalem galiba kanal ismi yazma kalemi oldu. Ay cidden eti çok kötü çiziyorum ama ben. <laughs> Şuna bak. Neyse. Evet şimdi böyle hemen kanalın ismini yazalım. Evet. Burada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Kardeşim ödev yapıyordu. Şimdi hemen bu arada burada bu rengi çizdim. Şimdi birazcık patlatmak istiyorum ben bu rengi. Çünkü ikinci kişi. Yine pembe ay pembe ay sarı ağırlıklı olduğu için. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Hemen yanına da öbür normal halini koyuyorum. Şöyle biraz bekleteyim. Sizce nasıl olmuş? Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Lütfen o videoma da yorumlarınızı atın ki ben de böyle sizin isminizle birlikte buradaki e, attığınız emojileri çizeyim.